Selam arkadaşlar. Bugün topta nasıl oynuyorum fakat çok güzel bir build. Ürünleri görüyorsunuz zaten. Şimdi Nasus ile beraber çarpat çarpat çarpat. Topta Vayne var. Karşıma Vayne almış ipne, aşağıdan gelmiş. Lan Farhat isme bak. Abi ben farmları kaçırmayayım lan. Exper'ini kaçırmasam yeter benim için. Tamam, kaçırmadım. Şimdi kelimeyi şahbet getir. Zınk. Şimdi geri kaçıyorum. Bak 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 bak. Alttan Rammus geliyor çünkü. Geldi Rammus. Yapıştır Rammus. En fazla fili. Tam tam tam. Tertemiz baba. Şimdi gidermiş gibi yap. Tekrar gel bakayım. Kışkırtma çekiyoruz beyler. Yavaşlatma item falan alacağım. Ürünlerden de zaten adamı yavaşlatınca %15 üstüne koşma ürünü girdim. Bak tekrar geldi. Şimdi ne yapacaksın hayatım? Kaçtı. Aha Rammus tekrar geliyor. Ne? Sen misin Vayne alan karşıma ha? Yavaşlattım. Şimdi ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın oğlum? Ne yapacaksın? Elini de kullandın ha? Öyle kıvranırsın şu an minyonların arasında seni korumalar için ha. Bak bastıracağım bana aleti değil mi illa? Push. Push. Lan Farhat. Nereye kaçacaksın? Nereye Farhat? Aa güzel kaçtı ha. Helal olsun. Zing. Zing kaç. Kaç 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 kaç. Ananı arvadını. Öldüremedik ya lan adamı. Vay ananı arvadını. Yarım saat uğraştırdı bizi. Helal olsun ama iyi oynadı. Bitkinini falan en sona sakladım moruk. Vay ne? Bak karşıma vay ne aldın? Beni mi cunturlayacaksın? Ha? Abine de gelmesin diyor. Tamam, konuşuyorsa okey benim için. Daha gele bak kayalarında şu an. Yine gelecek oğlum. Ha? Kule çabuk vurma ona. Bekle bak Q skillim geliyor kule. Ha. Tamam. Büyük farmı da aldık. Aha geliyor gene Rammus. Rammus gene piyasalarda. Çok fazla farm var ama ya. Gel bakayım. Gel bakayım bebeğim. Zınk. Koydum. Şimdi bir tık geri çıkıyorum. Rammus geldi. <laughs> Hayda bu adam sıkıntı. Kaç kaç, ne yapıyorsun oğlum? Evet. Evet beyler, çekeceğimiz var, anlaşıldı. Bundan çekeceğiz. Ha 6 oldu. Kaç kaç kaç, girme oğlum. Keser gene keser. İkimiz de keser. Beyler sıkıntı. Adam sağlam oynuyor. Bekliyoruz. Aha base atıyor. Şu an yakalar şimdi onu, bekliyor. Vurma ipne, vurma. Şimdi hayaleti basacağım. Koşacağım üstüne. Bastım oğlum, bastım. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Zınk. Zınk. Aha öldürdük. Vallahi ne yaptın oğlum artist? Yarım saattir kule altındayım ya. Dakika 8 oldu. 2 dakika konuşamadım. Farm yapayım yarım saattir. Geldi başımın belası. Ben daha dönmedim ha. 2K para var üstünde. Manam 0. Aa Rammus'a bak, Rammus'a bak. Hoş geldin. Aha eskini de kullandın. Üstüme de takla attın. Şimdi ne yapacaksın oğlum? Şimdi ne yapacaksın oğlum? Manam yok ama olsun. Aha aha aha. Zınk. Oğlum bayağı basit öldürdük lan bu sefer. <laughs> Şimdi şuraya itelim, ben bir dönüş yapayım. Bak çıldırıyor. Güleyim iyice çıldırsın. Oynamayı bilmiyorsan alma oğlum Vayne. Ha? Bir de utanmadan Viego'ya mı şey yapıyorsun? Kulemin altındasın lan. Şimdi beyler artık dönelim. 2800 para oldu. İtem bitirdik. Biz hala dönmüyoruz. İlan 73 farm yapmışım. <laughs> Artık Vayne koridoru dondurma kararı almış. Tipe bak. Lan Farhat. Ne oldu lan Farhat? Aa içerlemiş yeni kule altında kesmeyelim mi lan şimdi Farhat. Farhat öldüm Farhat. Bak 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 hareketlere bak.
Gel hadi. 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 Tamam. Tamam, attım görünmezliğini. Ben tek keserim kankam, hiç gerek yok. Eyvallah. Ben kin güttüm bu çocuğa. Yarım saattir beni kule altında esir etti. Şimdi sıra onda. Ha? Oh anan arvadını. Bak bak bak, utanmasam kuleyi alacağım ama almayacağım kuleyi. Bekle orada aynen. Ben şimdi farmları alacağım. Rammus yerinde. Bitkinliği de yok, ultisi de yok bu çocuğun. Ben şuradan canı toplayayım. Kule altı yapacağız tekrar geldiği gibi. Ama bizim takım çok kötü ya şu an. İşte 4 kill var, 4'ü de bende. Bak bak geldiği gibi öldü, bak izle. <laughs> Ne yapan? Ne yapan? Ne yapan? Ananı arvadını milyona vurdum. Kule bende. Her şey her şey her şey failledik, anasını satayım. Vur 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 vur. Bir tane vurabilirsem ölecek ha. Vallahi öldürdük. Bayağı bir failledik baba. Kaç. Kaç Vigori Texas geldi. Aha ultisini kullandı. Aa bir tane koydum, yamuldu kaçıyor, bak bak bak. Ben de bu oyunu seviyorum dostum. Baba dakika nokta olmuş beyler bu arada. Benim şu maçı taşıyacağıma inananlar şu an like atarsa sevinirim. Aşağıdan abone olmayı unutmayalım arkadaşlar, rica ediyorum. Ayakkabı olarak bunu alacağım. Mecburen almam gerekiyor. Bir de donmuş yürek çekebiliriz. Karşı neredeyse bakayım. Harbiden karşı full AD Swain hariç. Çünkü 80 zırh veriyor abi donmuş yürek dediğin şey. Discord'umuzda açıklama yorumda, oraya da beklerim herkesi. Şimdi ben bunu nasıl keserim? Onu da buraya atsak bakayım ne kadar etki edecek bu çocuğa. Bana E atacak. Yakalayabilir miyim tekrar? Yok, takla atıyor. Takla attıktan sonra girmem lazım. Ferhat. Kule altı geldik sana Ferhat. Ferhat ölümlerden ölüm beğen Ferhat. Sen dön. Sen de gel. Tamam sen gel. Sen de gel. Hiç sıkıntı yok. Siz minyonlar bir gidin minyonlar. Sen gel. Hadi canım sen de. Tamam. Tamam sıkıntı. O adam beni kayıtlayarak keser baba. <laughs> Ben seviyorum şu taktiği ya. Ne oldu lan? Göremedin. Geldin mi? Çalıda da yapılıyor ya baba. Enayi ölüşe bak. Bunu yavaşlatarak kesebilir miyim ya? Aa, kesebiliriz bence. Manam kalmadı ama. Manam 20 mana gelsin. 20 mana, 20 mana, çok bir şey istemiyorum be. Ulan lanet olsun ya. Arkadaki nereden geldi ya? Gene keserdim biliyor musun? Vigo gelmese. Şuradan mana alak bari, ne yapalım? Oğlum bu ne lan? Takım dökülüyor, her yer dökülüyor. Aa, bu adama taklasını attı şu an, gördünüz değil mi? Tamam, eğni atacaksın bana. Şu an bir daha takla attın ama hayaletim var. Bitkinliği de kullandın. Hadi bakalım ne olacak. Ben de ulti basarım hadi. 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 Aa Q skin'e bak benim ne kadar hızlı geliyor. Bu kule altında bir sürü minyon bıraktım ama değdi mi değdi bence baba. Kuleye yarayacağım. Şu an çok tryhard oynamam lazım ki takımı taşıyabilelim. Çok sıkıntıdayız. Ha kuleyi çözdük. Bak ya bak ya bak, şey almışlar bak bak bak. Gel lan çık lan karşıma. <laughs> Hoş yazıyor. Abi botta olay var da. Botta sağlam olay olacak da hayaletim yok ya. Botta olay çıktı bile. Allah. Hadi bakalım ne olacak. Hadi bakalım ne olacak. Şunu kesmem lazım benim. İlk Samira'yı kesmem lazım. Manası var. Mavisi var.
Bir tane Q atabilirsem sana süper olur. Aha, attım da kaçmam lazım artık. Ölür müyüm lan? Anasının E'sini tuştur mu vardı? Tuştura gittik ya sonda. Vayne gene geldik lan sana. Vayne. Kulemi alacaksın. Kulemi alacaksın. Kulemi alacaksın Çen. Yapıştır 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 yapıştır. Sana E atacak, atamadı da Allah'ım. Baba. Zın. Lan şundan şunu alaydım iyiydi be. Aha ejderi alıyorlar. Aha sövmeye başladı ipnenin evladı. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ağlayacaksan oynama oğlum. Ha bu kadar basit. Swain mi? Kim geliyor? Kim geliyor? Gel. Sen de gel, sen de gel. Seni bir yavaşlatayım ben şimdi. Yapıştırın oğlum, kimden korkuyoruz ki? Yapıştır ya. O kim ya? Aa flash'ını da atamadı enayi. Vur babacım. Vur babacım. Ha içinden geçiyorum. Vur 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 vur. Yok gelmiyorlar daha. Bir yavaşlatayım bakayım bunu. Bir onun arvadını Q'yu gördün mü benim? Ulan keşke devam edebilsek ama kule var. Büyük farm ben alayım. Elleme lan, 13 stack veriyor. Aha helal lan. Helal lan. Zing. Bende kaldı. Şimdi beyler karşı kırmızı var. Kırmızıya çökelim. Bu maçı alacağız ya. Aha arkadan mı dalıyoruz? Dalalım baba. Hayaleti bastım ben de. Madem öyle dalıyoruz dalalım baba. Buna da vurun. Ona da vurun. Vurun vur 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 vur. Hiç sıkıntı yok. Aldık. Ölen kayıp var mı? Kayıp var. Samira orada. Geliyorum lan Samira. Nereye kaçacaksın hayatım? Ölmüyor deyip neye bak. Can çalması mı var lan? Neyin var lan senin? Ha bitkinliği. Beni bana işlemez kanka. Kusura bakma. Kırmızı almış o arada bu. Bundan kırmızı aldık şimdi. Ulti açtı, kendi canı gitmeye başladı. Fark ettin mi? Şey var ya, dikenli yeleğin parçası. Aha. Hayırdır lan? Ne? <laughs> Öldün öldün çık. Öldün çık. Bay. Ne oluyor? Var mı bize destek bir şey? Adamsınız, yavaşlattım, yapıştır tüm kombonu, yapıştır ona. Vur oğlum. Vur oğlum, ben de vurdum. Hiç sıkıntı yok. Şu büyük farmalak. Yapıştır, gel bakayım sen buraya. Bir geldim beyler meydana, bir indim. Dağıttım yemin ediyorum ha. Kuleyi de alalım stack'le. Dönelim şimdi, 4K param varken bunları yapıyorum. Olacakları siz düşünün. Şimdi bu çiviliği alalım. Adamlardan hasar yemiyoruz. Ne alabiliriz? Şunu alırsak bu da hız veriyor. Adamın üstüne koşarız falan filan derken şöyle yapalım. Vayne. Lan Farhat. Hangimize atacaksın E'yi? Adı onu attım. Bana ne yapacaksın bir tanem? Bana da böyle mi önlem aldın? Flash attırma bana şimdi. Öl işte ya da uğraştırma da beni de ha. Canım da gitmiyor ki. Ölüme mi geldin? Sen mi geldin biraderim? Biraderim için tam dönecekken şey yapacağız. Akıllı sensin ha. Bir akıllı sensin ha. Ultiyi bastıracaksınız bana illa. Tamam tamam, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şuradan can toplayak. Sen ne artistlik yapıyorsun ya? Sen bunların babası mısın baba? Ayda 4 kişi girdiler Arsu. Abi vuruyorum. Böyle ucu ucuna can yetmiyor. Bir canı kalıyor ya. Çıldıracağım. Kim vurur şu an en çok? Swain 1.5K vurmuş. O zaman son itemi de ruh gömleği almamız lazım. Can doldururken iyi oluyor. Hatta bir tık daha erken alsaydım çok daha güzel olurdu. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum oraya. Destek ekip geliyor. Rahat olun. Bir baron denesem tek başıma alır mıyım lan acaba? Deneyelim baba. <laughs> Bir K vuruyorum yani. Bir K bir K vursam. Barona acaba bir K vurabilir miyim?
Lan oğlum sen gitsene milletin içine. Barona yok. Barona işlemiyor beyler. Barona onu yapmamışlar. Ama alırım, bir şey diyor musun? Baksana hasar yemiyorum barondan. Ulti açsam daha seri atarım aslında. Ulti açayım. Daha seri Q atarız. Vallahi alıyorsun. Lazım olacaktı zaten baron. Alın beyler, çok çabuk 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 çabuk. Al al al, adamlar bir şok şu an. Adamlar şok. Nasıl lan diyor. Nasıl lan diyor. Koşun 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 koş koş koş. Ne oyun bitti oğlum, altı üstü bir tane kule aldılar. Dalga mı geçiyorsun? Hemen gir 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 peşine. Peşine ben girdim. Sen orada onunla kapışıyorsun. Girdim girdim, gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen gel lan buraya. Fark etmez. İkiniz de gelin. İkiniz de gelin. Hiç fark etmez. Bitkin yattı bak, kaçmaya çalışıyor. <laughs> Tamam sen de gel oğlum. Artık şeyim var benim. Ruh gömleğim var gibi bir şey. Vurun bakayım bana. Haramus geldi. Destek ekip bize de geldi. Flash attın. Bu ne yapıyor? Zing. Bir tane daha koydum. Son anda Muslera. Teşekkür ederim kalkan için. Şuradan can toplayalım. Ona bir E atayım mı? Lazım olacak herhalde. Ölüyordum lan. Vallahi E atacağız diye ölüyordum ha. Acil dönmem lazım benim. Baron iyi geldi ya. Baron iyi oldu. Aslında ayakkabıyı şey yapsam, Merkür yapsam daha güzel olabilir. Şimdi arkadaşlar oyunun kırılma noktası. Eğer ölürsek oyun bitebilir. Şu an kazanırsak bitebilir. Buraya geleceklerdir. Gelmiyorlar. Biz onlara gidiyoruz be. Bastım hayaletimi. Ultime de bastım. Yapıştırın babacım. Ultiye şimdi bastım. Vayne. Vayne öl. Vayne. Vayne yok oldum. Vayne. Sen gel. Sen gel. Sen de gel. Sen de gel. Hiç fark etmez. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Zınk 3 geldi. Quadra penta. Quadra penta baba. Quadra penta net. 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 Penta, penta kim? Penta kim nerede? Nerede o penta? Pentayı bulun bana. Gel lan buraya. Gel lan buraya ipne. Kaçma lan. Erkek sen kaçma lan. Deneyeceğim baba. Hadi Q skill'i. Q. Q. Attım be. Attım ulan be. <laughs> Ulan ucu ucuna. Olay budur moruk, bitmiştir ya. Beyler şu penta için like atma. Her videoda penta atınca ben. Aha dur lan, ölüyoruz. Biz ölüyoruz anasını satayım. Oha ananı adını. Minyon dur. Vayne gel, taklama attın sen bana üstüme gel. Öldür lan onu. Onu öldürsen oğlum can az bir şey kalmış ya. Arkadaşlar şu öldü bir de enayi. Şu penta için like atmayı unutmayalım. Gerçekten 10 numaraydı. Atmayan ayıp eder. Şimdi şöyle yaptık. Ayakkabıyı çevirmeyeceğim ya. Ya baba baba hareketlere bak. Şu Sven'in hareketlere bak. Beni benden oluyor ya. Ey hadi birader hadi. Hadi ne yapabilir? Ölmedi lan şey. Ben hasar yemiyorum. Fark ettiniz mi? İkinci penta geliyor. Bu arada ikinci penta geldi. İkinci penta geldi baba. Onu tutun. Onu tut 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 tut. Tut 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 tut. Flash atacağım yoksa saymayacaktı artık. Şu an 30 saniyem var diyecektim ki FF geldi. Evet arkadaşlar, sağdan dünkü videomuzu aşağıdan abone olmayı, beğenmeyi, Discord sunucumuzu açıklamayı, yorumda orada bekliyoruz. 20 binden kişiyiz. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.